Tekirdağ İdman Yurdu Spor Kulübü faaliyetine ve çalışmalarına bu güzel tesiste devam edecektir. Belediye Başkanımız Sayın Cüneyt Yüksel Bey'in Süleymanpaşa'mızın her mahallesinde yapmış olduğu bu ve buna benzer birçok spor tesisi çocuklarımıza, gençlerimize ve hatta çocuklarımızın ailelerine de spor yapma imkanı sunmuştur. Spor ile vakit geçiren çocuklarımızın kötü alışkanlıklar edinmeyeceğini düşünüyoruz.
Bu tesisleri çok hızlı bir şekilde, çabuk bir şekilde belediye başkanımız bitirdiği için canı gönülden teşekkür ediyorum. Diğer ilçelerimizde, Tekirdağ'ın diğer ilçelerinde bu tesisler işte bir, bir buçuk seneyi bulurken hala yapılmamışken Süleymanpaşa'da bu tesisler elhamdülillah bitti. Bitmeden öncesini de kısaca birkaç cümleyle size hatırlatmak istiyorum. 2019 yılında göreve geldiğimde bir tek 13 Kasım sahamız vardı. 25 kulübün üstünde kulüpler sıraya girmişti. Antrenman sırası bekliyorlardı. Gece 12'lere 1'lere kadar antrenman sırası veriyorduk. Cumartesi ve pazarları gece yarılarına kadar maçlar oynanırken mahalle aralarında hiçbir tane, bu çocuklarımız okulun son zili çaldığında hiçbir tane basketbol sahası ve futbol sahası yok iken çocuklarımız mahalle aralarında, merdiven altılarında top oynamaya ve enerjilerini sarf etmeye çalışıyorlardı. Allah razı olsun. 28'di, tahmin ediyorum 30'a çıktı. Başkanım yanlışlığım varsa söyleyin. Çok çabuk bir şekilde başkanımız sahaları tamamladı. Şu anda ne kulüpler sıraya giriyor antrenman yeri için, ne de sadece bu sahaları yapmakla kaldı. Başkanımız onlara bakıyorum. Aşağı yukarı her tesiste de bu sosyal bir bina koydu. Ve bu sosyal binada gerek mahalleli, gerek işte bu mahallenin spor kulübü, gençleri, hanımları hepsi faydalanacaktır diye düşünüyorum. Onlar için yapıldı. Ben tekrardan teşekkür ediyorum. Ve başkanımızdan inşallah bu önümüzdeki günlerde diğer spor tesislerini de tamamlayacağını, ihaleye çıkacağını biliyoruz. İnşallah onlarla beraber Süleymanpaşa'mız daha da güzelleşecek diyorum ben. Onlar yükseliyor diyorum, biz güzelleşiyor diyoruz. Çünkü gençlerimize yapılan bu yatırımlar birileri tarafından çok küçümseniyor. Bunları da duyuyoruz. Ve inanın cevap vermeye dahi lüzum görmüyorum. Sadece gülüyorum, gülüyorum.
Tesisimiz hayırlı olsun, uğurlu olsun inşallah. Başkanımın dediği gibi sadece futbol değil, Allah nasip ederse Suat Bey buradaydı, gördüm onu ama hem voleybol, hem basketbol, hem de okçuluk branşlarında önümüzdeki günlerde duyurusunu yapacağız. Allah nasip ederse. Bu mahalledeki bütün çocukları biz birçok branşta yetiştiriyor olacağız. Allah nasip ederse. İsteyen klasik okçuluk, isteyen modern okçuluk, isteyen basketbol, isteyen voleybol, isteyen de futbol. Hangi branşlarda kendini geliştirmek istiyorlarsa kızlar, erkekler, çocuklar artık enerjilerini boşaltabilecekleri, atabilecekleri güzel bir tesise sahip oldular. İnşallah önümüzdeki günler itibariyle de duyurusunu yaptığımızda kayıtlarını yapacaklar. Biz Süleymanpaşa'da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur diye. O yüzden çocuklarımızın hem enerjisini boşaltabilecekleri hem de sağlıklı bir şekilde yaşayabilecekleri alanları yapmakla mükellefiz. Bu doğrultuda da çalışıyoruz. Allah nasip ederse burası bitti. Müdürüm, biz biraz pandemi bizi yordu. Pandemi döneminde 900 personelden 416'sı kardeşimiz, çalışan kardeşimiz Covid temaslı kronik rahatsızlık vesaire diye ciddi anlamda sıkıntı yaşadık. Geçenlerde bir sohbette şunu dedim. Neredeyse elimize süpürge alıp gezmek zorunda kalacaktık. O dereceye kadar geldi. Biraz bizi yordu ama sağ olsun çalışma arkadaşlarımız bir şekilde toparladılar hamdolsun. Ufak tefek belki eksikler var. Önümüzdeki günlerde Namık Kemal, Atatürk, Bahçelievler, diğer spor tesislerini de açıp Allah nasip ederse Süleymanpaşa'da yaşayan gençlerin ve ailelerin hizmetine sunacağız. Burada önemli bir konu var. Biz buradaki faaliyetlerle ilgili çocuklarımızın hiçbirinden bir ücret alınmayacak. Baştan anlaşmamız bu. Yani ben bu çocuğumu bir veli olarak getiriyorsam, bu çocuğun bu branşta eğitim görmesini istiyorum dediğinizde bir bedel ödemeyeceksiniz. Bu konuyla ilgili bütün hocalarla ilgili ihtiyaçlarını biz karşılayacağız. Eğer gerçekten aile çok zor durumdaysa formasından diğer alet edevatına kadar ne varsa biz yapacağız. Yeter ki çocuklarımız bu konuyla kendini geliştirsinler. Görüyorsunuz işte pırıl pırıl. Biz bu sahalar yapılırken de çocuklarla burada ara ara oynuyorduk. Mahallede çok fazla çocuğumuz var. Sadece eski cami alanında uygun gördüğümüz yer burası diye bunu yaptık. Belki önümüzdeki yıllarda daha da genişletebiliriz. İnşallah ben çocuklarımızın, özellikle Süleymanpaşa'nın gençlerinin birçok branşta Türkiye'de Süleymanpaşa'nın ismini anlatabileceği, tanıtabileceği, hatta çok daha iddialı konuşalım, Avrupa'daki veya dünyadaki o yapılan organizasyonlarda ismi iddia ortaya koyabilecekleri, hatta Tekirdağ Spor'un altyapısında buradan çocukların yetişeceği çok güzel dönemlerin bizi beklediğine inanıyorum. Bugüne kadar maalesef bu yatırımlar çok ağır gitti, yapılamamıştı. Allah nasip etti. Hem Gençlik Spor Bakanlığımızın katkıları hem ilçe belediyesinin çok yoğun mücadelesi, gayretleriyle Allah'a çok şükür bugünlere kadar geldik.
Sadece bunlarla bitmeyecek. Ben onu da size söyleyeyim. Önümüzdeki yıl itibariyle Allah nasip ederse mahallenin birçok tarafında artık yeni oyun parkları göreceksiniz. Biz geçtiğimiz yıl pandemiden dolayı yeşil alanlarla ilgili yatırımları durdurduk. Yani yeşil alanlar derken park yatırımlarını durdurduk. Çünkü çocuklar belki pandemide Covid'den etkilenmiyordu ama taşıyıcı konumunda geldiği için parklar da bu işin çok hızlı bir şekilde yayılmasına vesile olduğundan dolayı biz yatırımı biraz başka yönlere kaydırdık. Allah nasip ederse önümüzdeki yıl çok daha geniş alanları olan bir orta cami göreceksiniz. Bu yıl itibariyle Ağustos'un sonlarına doğru eksik kalan yollarımız var. Onlarla ilgili tamamlamalar da yapılmış olacak. Allah nasip ederse her el birliğiyle Süleymanpaşa'yı çok daha farklı yerlere taşıyacak çalışmaları, yatırımları da beraber yapıyor olacağız. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Hem de gençlerimiz için hem de aileler için hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ederim. Bismillahirrahmanirrahim. Çocuklarımız için, aileler için hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Gün izin ver. Ters köşeye gidiyor devamlı.
Son. Bu son.
Tamam, 3 gün izini kopardık. Hadi bakalım.
Hadi bir alkış, bir de alkış yaparken çekelim. Atabilirsin. At bakayım abi. Yo, ben basketi daha çok seviyorum ama.